Bir iki dakika dinlemenizi ister. Tabi bu depremden dolayı ister istemez değişik değişik konuları söyler, dile getiririz. Ve Müslüman her zaman uyanık olmalı. Bunu da bilmemiz gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlardan bahsederken diyor ki Müslüman uyanıktır, Müslüman akıllıdır. Keyyisun fatın kelimesi kullanmış, akıllı ve uyanıktır. Yani leb dediğin zaman leblebi anlamına geleceğini bilir Müslüman. O kadar zeki, o kadar akıllı, o kadar anlayışlı bir insandır. Bu deprem esnasında dikkat etmemiz gereken birçok şey vardır. O noktalardan birisi, o bela ve musibetlerden birisi ve o tehlikelerden birisi de şudur. Özellikle anne babasını kaybeden çocuklar. O çocuklara bazı insanlar eminim ki bilmeden onlara bu yanlışı söyler. Bazıları bilinçli olarak, fakat biz Müslümanlar biraz saf ve tembel olmuşuz. Hem safız, hep aldanırız. Bediüzzaman Allah rahmet eylesin, güzel bir sözü var Kürtlerle ilgili. Diyor ki biz Kürtler çok saf bir milletiz. Kürtler saftır. Saf ne olduğunu biliyorsunuz yani. Yani herkes bizi kandırır fakat biz kimseyi kandıramıyoruz yani. Öyle bir tabiatımız vardır. Biz Müslümanlar bugün böyle olmuşuz. Desen ki bu güzel bir şeydir, hayır olay güzel bir şey değil. Müslüman uyanık olacak, kimse Müslümanı kandırmamalı. Ama eğer bugün bazı insanlar Müslümanları kandırıyorsa demek ki Müslümanların bir eksiği vardır. Müslüman uyanık olacaktır ve bazıları bilinçli bir şekilde bize kötü bir şeyi aşılamaya çalışıyor. O da şu: deprem oldu. Bir yaşında, iki yaşında, beş yaşında, sekiz yaşında aklı çok başında olmayan küçük çocuklarımız vardır. Annesi öldü, babası öldü, kimsesi kalmadı, tek başına kaldı. Bu çocuklara neyi anlatmaya çalışıyorlar? Efendim çocuk belki soracak, annem nerede, babam nerede? Malum. Yani siz haberlerde bunları işitirken, dinlerken, izlerken herkes hüngür hüngür ağlar. Bu anormal bir şeydir yani, gerçekten zor olan bir şeydir. Bakıyorsun ki bu çocuklara neyi söylüyoruz veya da neyi söylemeye çalışıyorlar? Annen ve baban cennete gitmiş. Bir. Tabi gitsin yani, kimse demiyor ki cennete gitmesin. Fakat bu şekil söylemez çocuklara. Anne ve babanı Allah onları çok sevdi, onları yanına aldı. Kanatlar oldu, melek oldular, uçtular, cennete gittiler. Yani sen çocuğa diyorsun ki annen ve babanı Allah çok sevdi ve Allah onları yanına götürdü. Tamam, buraya kadar her şey normal. Fakat bu işin perde arkası bir, bir dinleyin bakayım ve bizi izleyen kardeşlerimiz de bu noktaya biraz dikkat etsin. Bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında çocuk.
Allah'ın sevgisi ne olduğunu bilmez. Fakat bu çocuk bir şey bilir. Yetim kaldığını bilir. Kimsesiz kaldığını bilir. Duvarların dibinde büyüyeceğini anladı. Kimse ona yardım etmeyeceğini anladı. Geceleyin ağlarken kimse demeyecek ki evladım ağlama. Bunları yani fazla anlatmama gerek yok. Şimdi söylesem ben de kendimi tutmayacağım. Beraber ağlayacağız. Fakat gerçek budur yani. Bu çocuk bütün bu sıkıntıları çekecek. Yetim demek ancak yetim olan bir insan bu işi anlar. Öksüz olmak, yetim olmak, annesiz büyümek, babasız büyümek, evsiz büyümek, sokakta kalmak, kimsesiz olmak ancak kimsesiz insan bu işi iyi bir şekilde anlar. Peki bu iyi insan düşünmeyecek mi, demeyecek mi hiç? Allah'ım sen annemi sevdin, babamı sevdin de benim günahım neydi? Ben niye böyle sokaklarda kaldım? Onları sevdin, götürebildin fakat bana ne düşmanlığın vardı? Ben yetim kaldım, öksüz kaldım, kimsesiz kaldım, aç kaldım, açıkta kaldım, elbisesiz kaldım. Benim ne günahım vardı? Bu sefer bu çocuk yavaş yavaş Allah'tan nefret etmeye başlayacak. Demek ki bu Allah istediğini yapar. Canı ne isterse onu yapar. Başka insanları düşünmez, çocukları düşünmez, şunu düşünmez, bunu düşünmez. Peki Türkçe diyoruz ya, kaş yaparken göz çıkardık mı? Sözde bu çocuk fazla üzülmesin diye, bu çocuk biraz sabırlı olsun diye biz onu sözde ikna etmeye çalışır, onu teskin etmeye çalışır. Fakat biz Müslümanlar farkında değiliz. Fakat bu işi bize söyleten insanlar çok iyi biliyorlar ne söylemeye çalışıyorlar. Direktmen Cenab-ı Allah'ın kini ve nefreti kalbimize soktular. O kadar. Yani ben artık o Allah'ı sevmeyeceğim. Küçük yaştaki çocuk öyle düşünecek. Peki sen annemi sevdin götürdü, babamı sevdin. Peki kim beni sevecek? Kim bana bakacak? Ben dışarıda kaldım, evsiz kaldım, yurtsuz kaldım. Niye bu başıma geldi? Dolayısıyla bunu iyi bir şekilde anlamamız lazım. Bu işi bu yalanlarla, çocukları susturmakla geçireceğimize çocuklara şunu söylemeliyiz. Ey evladım, biz devlet olarak, mühendisler olarak, insanlar olarak biz hırsızlık yaptık. Yanlış yaptık, evleri kötü yaptık. Betondan çaldık, demirden çaldık. Yalancı mühendisler geldi bize onay verdi. Devlet para yedi, belediye para aldı, şu mühendis para yedi. Bunlar parayla bize kötü evleri yaptılar. Dolayısıyla bizim evimiz bu kötü insanların davranışı sayesinde, bu kötü insanların kötü evleri yaptığı için biz yetim kaldık, öksüz kaldık. Bunu bu şekilde onlara söyleyin.
Bu kötü insanlardan nefret etsin. Bu yanlış insanlardan nefret etsin. Ve bu hatayı kendisi yapmasın. Desin ki ya ben ben yetim kaldım, yetim kalmanın ne olduğunu ben bildim. Ben bu işi yapacağım ve güzel bir şekilde yapacağım. Ben kimsenin yetim kalmasına müsaade etmeyeceğim. Çocukları annesiz babasız büyütmeyeceğim. Güzel evleri yapacağım. Benden sonraki çocuklar anne babaları duvarların altında, evlerin altında, enkazın altında kalmasın. Bunu yaparsak daha fazla etkili, daha fazla yerinde ve daha pozitif bir şey olur. Ama maalesef bazı insanlar bunu söylemezler, yapmak da istemezler çünkü ucu onlara dokunacak. Ama ne yapalım? Suçu Allah'a atalım, Allah'ı haşa canavar yapalım. Allah bunu yaptı, Allah şunu yaptı, Allah sevdi. Allah sevebilir, sevmeyebilir. O bizim işimiz değildir. Biz kendi görevimizi yapacağız. Her seven insanı Cenab-ı Allah alırsa bu dünyada iyi insanlar kalmaz zaten. Herkes ilk günde ölecektir ama Cenab-ı Allah bir ömür vermiş herkese. Dolayısıyla bu hususta da biraz uyanık olmamız gerekir değerli cemaat. Bazı insanlar çok uyanıktır. Tilkiden daha fazla. Meşhur bir laf var, diyor ki onların beyninde yüz tane tilki birbirleri kovalıyor ve onların başı ve burnu, pardon kuyrukları birbirlerine değmiyor. O kadar süratle gidip geliyorlar. O kadar kurnaz insanlar vardır. O kurnaz insanlar her fırsatı kendi lehine, kendi tarafına çekmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla büyük çekici de İslam'ın kafasına vuruyorlar. Şimdi ortada din kötü olacak, ortada Allah kötü olacaktır. Ortada efendim millet dine dil uzatacak, millet İslamiyet'e laf söyleyecek, millet kadere bir şey diyecek, millet efendim şu inancı ayak altına alacak, İstanbul'da bu şekilde, din bu şekilde. Biz belki farkına varırız varmayız ama bu zamanla bir inanç olacaktır ve bizim çocuklarımız dinden uzak duracak. Aa, efendim demek ki böyleymiş. Öyleyse e, ben de bu Allah'a karşı bir cephe alacağım. Ve o hatadan kimse ders çıkarmayacak. Ama biz desek yok efendim, evet Allah her şeye kadirdir fakat biz insanlar kötü evleri yaptık. Kötü evleri yaptığımız için başımıza bu geldi. Biz yanlış yeri seçtik, yanlış malzemeyi getirdik, yanlış beton, yanlış demir, yanlış mühendis, plan hepsi yanlış, yanlış, yanlış. Başımıza da bu patladı. Biz bunu söylersek bizim gençlerimize, çocuklarımıza, anne babayı kaybeden çocuklara, onlar diyecek tamam, bunu kim varsa, kim yapmışsa cezasını bulsun ve ben de okuyacağım, o vicdansız insanlar gibi de olmayacağım. Vicdanlı olacağım, merhametli olacağım. Ben binanın sistemine dikkat edeceğim. Kanunlar neyi gerektirirse, şartlar neyse, sistem neyse ben onu o şekilde yapacağım, çalmayacağım. Ben yetim kaldım, ben dul kaldım, ben öksüz kaldım, annesiz kaldım, babasız kaldım, sokakta kaldım. Tokat yedim, işkence gördüm, ıslandım. Köprülerin altında büyüdüm. Aç kalmıştım ama ben kimsenin açlıkta aç ve perişan olmasına müsaade etmeyeceğim. Ben artık güzel evleri yapacağım.
Dolayısıyla biz bazı noktalara da dikkat etmeliyiz, bazı şeyleri güzel yapmalıyız değerli cemaat. Bu lafı söylemek istedim, cümlemizin aklında olsun. Tabi bunu da bazı akıllı insanlar farkına varmış ve bize anlattılar. Yani bazı akıllı bilim insanları, imanlı olan insanlar diyorlar ki aman aman dikkatli olun. Bu laflar çok ortalıkta dolaşıyor. Bu laflardan dolayı bizim evlatlarımız dinden nefret edecek, Allah'tan nefret edecek. Bunu da bu şekilde öğrenelim, bilelim. Bir şey daha var. Biraz önce köşesini söyledik, onu da söyleyelim. Bu son zamanlarda bizim dindar kesim arasında veya da bazıları arasında efendim ömre parası, hac parasını, şu parasını fakir fukaraya gönder, ömreye gitme, hacca gitme. Onlara söyleyecek iki lafımız vardır. O da şu. Merak etmeyin, yine hayrı yapan vicdanlı insandır, imanlı insandır. Ve her zaman yardıma koşan da bu insanlardır. Ömreye giden bir insan aynı vakitte yardımını da yapar, yardımını da esirgemez. O kadar hisli insanlar isek, o kadar vicdanlı insanlar isek daha fazla yiyen insanlara söyleyelim. Böyle milyonlarca, milyarlarca para yiyen insanlara söyleyelim. Siz bu parayı yemeyin. Binlerce korumaları olan, yüzlerce arabaları olan, efendim ne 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 buna benzer çok yüksek maaşları alan insanlara söyleyelim. Biraz az maaş al, az koruma insanlarla dolaş, senin yirmi otuz tane araban olacağına iki tane araban olsun. Şöyle şöyle bu kadar masrafları yapacağına şu az masraf yap, bunu da şu fakir ve fukaraya aktar. Bunu söylememiz gerekir. Bir şey daha vardır. Memleketlerin kalkınması ömre parasına kalmamış. Bunu da unutmayalım. Bir memleketin kalkınması ve bela musibetten kurtulması ömreye giden, çocuğunu evlendiren, ondan sonra evladının sünnetini yapacak insanların parasına kalmışsa ve o toplumun haline yani. Demek ki gerçekten onlardan bir şey kalmamış. Bir toplumun ayakta durması eğer o iki üç kuruşa kalmışsa o üç kuruş da gerek yok, beraber batıp gidelim yani. Bu kadar dini hassasiyetleri göz ardı etmeyelim. Dindar kesimden o kadar taviz vermeyi de istemeyelim. Yarın öbür gün başka tavizler, yarın öbür gün başka tavizler. En sonunda camiye ne gerek var, namaza ne gerek var, bayanların örtülmesine ne gerek var? Efendim şu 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 değişik değişik tavizler var bize söyleyecekler. O esnada da biz farkına varacağımız zaman iş işten geçmiş, artık dönecek bir şansımız da yoktur. Cenab-ı Allah Azze ve Celle bize doğru yolu nasip etsin inşallah. Bir uyarı daha yapacağız. Biraz önce yine köşesini söyledik. Oruç gelmeden önce oruç tutamayan insanlar o fidyeyi vermesinler. Vermek serbesttir diyen bir kardeşimiz varsa, bir hoca da varsa lütfen bize bir şekilde haber göndersin. Biz de o bilgiyi sahibi olalım. Bizim televizyonlarda bol bol çıkıyor efendim, daha Ramazan'a bir ay kalmış, oruç tutamayan kardeşlerimiz Kalkıp da efendim o fidye dediğimiz oruç tutamama hasta olan insanlar o parayı şimdiden versin. Daha Ramazan'a ne kadar kalmış şimdi e, fitre zekatını versinler. Kusura bakmasınlar. Bizim alimlerimiz ne ellerinde bir ayet var ne bir hadis var ne alimlerin öyle bir fetvası vardır. Sadece fitre zekatıyla ilgili Ramazan'dan bir iki üç gün önce diyor olabilir verebilirsin ama daha oruca bir ay kalmış, adam ölecek kalacak belli değil. Kalk sen şunu yap bunu yap. Bu hususta elimizde bir fetva, bir izin, bir belge yoktur. Şu vardır, parası zekat düşecek kadar parası olan bir insan e, yılı dolmadan önce ihtiyaç olduğu zaman kalkıp da dese ki ben şimdi zekat vermek isterim. İslamiyet buna fetva vermiş. Bunu da Peygamber söylemiş sallallahu aleyhi ve sellem. Amcası Abbas'ın parası var. Bir yıl sıkıntı olmuş, ihtiyaç varmış. Peygamber Efendimiz demiş ki erken zekatını verebilirsin. Bu fetvayı vermiş ama daha oruca çok kalmış, şuna çok kalmış, şimdiden kalk şunları yapın. Bu hususta bir fetva göremedik, bir şey de yok ama maalesef bizim hocalarımız televizyonlarda bol bol diyorlar ki olur olur olur. E, bu hususta da biraz dikkatli olalım. E, dinimize zarar vermeyelim. Allah Azze ve Celle doğru düşünceyi, doğru inancı cümlemize nasip etsin. Hak yolundan ayırmasın, sıhhat ve afiyet versin. Her kaza ve beladan cümlemizi muhafaza etsin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.